Evet arkadaşlar, hepiniz bir videoda karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ın yeni güncellemesini konuşacağız. Evet, dış, dış ekran böyle futbolla ilgili bir şey oldu. Zaten bu futbol güncellemesi arkadaşlar. Darryl'ın yeni görünümü sonunda geldi. Bunun da haberini vermiş olayım. Bir de arkadaşlar yeni karakter Jackie, Süper Ender. Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi beğenmediniz mi yorum kısmında belirtin. Şimdi Jackie'yi bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle deneyelim Jackie'ye. Böyle şey yapalım. Evet arkadaşlar, bu Jackie'nin ultisini şu küçük robotların olduğu yerde denerseniz daha daha güzel bir sonuç çıkıyor karşınıza. Şöyle pat pat. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bak arkadaşlar, bu duvar arkası da vurabiliyor. Duvar arkası da vurabilen bir karakter Jackie. Bence güzel arkadaşlar. Sizler o yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Darryl'ın yeni, yeni görünümü mü, yeni görünümü mü daha güzeldi, eski görünümü mü? Bunu da yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle bir Jessie ile bir savaş topu gireyim arkadaşlar. Bugün kupa kasabildiğimiz kadar kasacağız. Kasamadıysak ne yapalım? Hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça girdim. <coughs> Hayır hayır hayır. Arkadaşlar Jackie karşımıza çıktığında zaten olay bitiyor. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim, yakın bir zamanda e, yani bir iki gün sonra yeni bir kutu açılımı videosu, iki gün sonra kutu açılımı videolarına başlıyorum arkadaşlar. Kutu kasacağız. Kutu açılımı videoları kutu açılımı videoları çekmeye başlayacağım. Bunun da haberini vermiş olayım bir iki gün sonra. Kutu açılımı gelecek. Bildirimleri açıp takipte kalmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ilk golümüzü attık. Acaba bizi kim izliyor? Ee, güzel bir şekilde kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci golümüzü de attık ve bu maç bitti. Güzel bir maçtı. Çok güzel bir galibiyet elde ettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkes Jackie çıkarıyor. Ben niye çıkaramıyorum onu anlamadım. Kutu açılımı videolarında lütfen bildirimleri açın. Bu videolardan haberdar olun arkadaşlar. Devam edelim. Her yerden bir Jackie. Neden? İşim dışı, içim dışım Jackie oldu dedim. Hayır olamaz ya. O atamadı. Atamadı, atamadı. Atamadı.
Çok şanslıyız, atamadı. Arkadaşlar o kadar şanslıyız ki şuraya bir taret koyduk. Aha orada orada şey var. Orada şey var. O bende. Hadi taretim be. Aa, gene bir taret. Arkadaşlar güzel. Güzel devam ediyor. İşte o zaman çok şanslıydık arkadaşlar. O kaçırdı ya o şutu o Jackie. Hayır. Hayır. Tam hizama attı arkadaşlar. Hiç güzel olmadı. Arkadaşlar Jackie onu nasıl atamadı ya? Hala hayret içindeyim. Bence güzel. Devam edelim. Helal be. Evet arkadaşlar, topu aldım, ilerliyorum. Güzel arkadaşlar. Güzel güzel. İki vur ona. Gider o zaten. Evet arkadaşlar. Oo benim taretim kesmiş Max'i. Ana helal taret. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bence çok güzel ilerliyoruz ya. Güzel güzel. Güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bence çok güzel ya. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hayır. Yemeyelim. Tam. Kurtardım arkadaşlar o topu. Güzel bir şekilde kurtardım. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Jackie onu da aldı. Zaten Jackie her şeyi alıyor. Jackie versus tüm Brawl'lar Jackie. Jackie derim abicim ben. Ben Jackie derim. Arkadaşlar oyunda en sevdiğim karakter Jackie olmaya başladı. Cidden oyunda en sevdiğim karakter Leon'lu Jackie olmaya başladı. Arkadaşlar win aldık. Win aldık. Win aldık. Win almadıysak da önüme atıyor. Tam önüme atıyor ya Barley. bir ve sıfır. Arkadaşlar güzel bir galibiyet daha aldık. Bence Jackie'nin yıldız oyuncu olması lazımdı ama ben oldum nedense bilmiyorum. Bence güzel arkadaşlar. Güzel güzel. Güzel iler güzel ilerliyoruz diye düşünüyorum. Bir maç daha girelim. Bir maç daha girelim arkadaşlar. Evet. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Aha bu Jackie Max abi, Jackie Max. Bazı kişiler Jackie'yi marketten satın alıyor. Kutulardan da güç puanını çıkarıp maxlıyor. Evet arkadaşlar, herkes böyle yapıyor. Ama ben öyle yapmıyorum ve gole gidiyorum.
Evet arkadaşlar vurdum ama Jackie beni aldı. Zaten Jackie beni almazsa şaşardım arkadaşlar. İçine çek onu. Sen de onu içine çek şimdi. O seni alır. Arkadaşlar Jackie'yi Jackie'yi çok sevdim. Jackie çok sevdiğim bir karakter oldu. Siz de Jackie'yi sevdiğinizi mi sevmediğinizi mi söyleyin lütfen. Yorum kısmında belirtin. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bunlara yenileceğiz ama gene de güzel devam ediyoruz bence. Şuraya bir taret atayım koruma olarak. Şu Jackie'yi kessek çok mutlu olurum. Ama kesemeyeceğiz galiba. O Jackie'yi hayatta kesemeyeceğiz. Ama kesti. Ve ilk golümüzü yedik maalesef arkadaşlar. Çok fena bir gol yedik. Aşırı fena bir gol yedik arkadaşlar. Orada Jackie nasıl saldı ya? Saldı. Jackie bir yerde saldı. Ve arkadaşlar kaybettik. Jackie salıyor arkadaşlar. Tabi salmak basit. Arkadaşlar salmak basit. Bir şey yapmıyorsun, kaybediyorsun maçı. Öyle ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar Frank mi alsam, Bo mu alsam? Yoksa Daryl mi alsam? Bence Bo alayım arkadaşlar. Bo'yla maçımıza girelim. Bo'yla maçımıza girelim arkadaşlar güzel bir şekilde. Bence bunu kazandık ya. Ya bu maçı kazandık biz bence. Öyle. Bence öyle ya. Maçı kazanırız. Nereye atıyorum ya? Öf. Evet arkadaşlar güzel bir şekilde, çok güzel bir şekilde hem de devam ediyoruz. Aha kestim onu. O gol. Saldım oyunu arkadaşlar gol olduğu için. Evet arkadaşlar şuraya attık. Hadi. Uf. Uzaklaştırdılar. Şuradan. Hayır olamaz. Arkadaşlar aslında salsak bile olur yani, kazandık sonuçta. Ah. Kazandık yani sonuç. Arkadaşlar kazandık zaten sonuçta. Bile bile atmasak bile olur, zaten kazandık. Rahat bir galibiyet arkadaşlar. Tekrar oynaya bastık. Devam ediyoruz. Evet devam edelim arkadaşlar güzel bir şekilde.
Rakip basit gene. Gene kazanabiliriz rahat bir şekilde arkadaşlar. Aha, e, Bo'nun aksesuarı var arkadaşlar. Aksesuarı kötü. Bo'nun aksesuarı şu diye hatırlıyorum arkadaşlar. O Bo'nun attığı şeyin içine giriyorsunuz. Sonra ultiniz yavaş yavaş kendiliğinden dolmaya başlıyor diyebiliyorum. Onun için onu keselim. Evet arkadaşlar, bence kazandık. Lan bence bu gol. Aynen bu gol. Gol arkadaşlar, ilk golümüzü attık. Şu ikinci golü de atalım. Şöyle güzel bir şekilde kazanalım. Arkadaşlar. Şu bonus şeyini keseceğim. Bu şeyini kesiyorum, affedersin de. Şuraya bir ulti. Arkadaşlar. Aha. Aha. Hayır. Takımı yalnız bıraktım. Helal olsun be. Aha. Peri bombalarıma düştü. Arkadaşlar. Şu maçı da kazanalım. Bence süper olacak. Şuraya bir bomba attım. Ver pas pas ver. Pas ver. Niye pas vermedi? Ben de şimdi alırım. Aha. Bombalarıma yakalanan iki kişi. Bombam var orada benim. Bombam var orada. Aha. Bomba attım. Evet arkadaşlar, bu maçı da güzel bir şekilde kazanıyoruz. Bu maçı çok güzel bir şekilde kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.